Selamlar millet, yine yeni bir video ile karşınızdayım. Yine uzun bir ara oldu. Bucağa gideceğiz ama önce benim bir göbek işi var, onu halledeceğiz. Şimdi buradan rulmanlıyı çıkardık. Rulmanı da çıkardık. Yeni milimizi takacağız. Buralar yine biraz dağıldı. Şimdi gece olduğu için direkt burayı çekiyorum sadece. Video başlangıcı olmuş olsun diye. Biz bunu takacağız şimdi buraya. Oldu mu la?
Oldu. Aa. Ötme lan. Ötme dana. Şey.
Üzdü. Göbeği bitirdik sonunda.
Ben bitirdim. Ben yaptım.
Bitirdik. Bekle. Disk kadroyu sürtüyordu da. İşte bitirdik göbeği sonunda.
Ben bitirdim lan. Ben yaptım lan. Ben elini göster. Benimki ya.
O zaman bir flashback yer miyiz buradan? Bakalım.
Evet.
Elimiz yağ oldu lan hep.
Ya elini göster.
Benimki daha yağlı. Şuna bak. Ma.
Kafam yiyorum, belim ağrıyor artık şunu yapmaktan eve gideyim ben ya.
Evet.
Yeter ya, sabah akşamın 11'inde adamın göbeğini yapıyorum ya.
Yapıyoruz. Neyse artık
<laughs>
asıl videoya geçebiliriz. Ben büyük ihtimal buradan sonra otobüsten devam ederim. Hanımım gönderiyorum eve. Yarın görüşürüz Emre.
Ben eve kadar bırakacağım. Ben eve kadar bırakacağım.
Tahir adam.
Rahat yoruluruz. Helal.
Bindik otobüse gidiyoruz.
Kanka Bucak'ta ünlü bir şişçi var. Orada yemek
Olur. Otobüsten indik. Bisikletleri hemen kurduk. Tekerlerini taktık. Şimdi skate'e doğru gidiyoruz. Skate'te görüşürüz. <laughs> Otobüste de böyle hapşurdu biliyor musun? Kayıt başlattığında. <laughs>
Adam her videoyu başladığında her bir böyle hapşırıyor bana. Alerjim var herhalde.
Abi şu an boşluk.
Eren Ali abi. Hadi yap bize şovunu abi.
Ben Eren Pehlivanlarcıyım hocam.
Abi bir mastaka taklidi abi.
Ben yapamam ki onun sesini ya.
Kanka telefonu çalıyor.
Harbi mi? Hızlanacağım. Sen tam box'ın yanından çekiver.
Ha. Geçiyorum oraya.
Adam bok göndermiş.
Ya of camaş.
Kanka bir şey diyeyim mi? Bayağı iyiydi.
Harbi mi?
Müthiş.
Gözüme sinek gitti ya. Gözlüğün içinden bile sinek gidiyor ya. Hocam ben bu kadar güzel çıktığını görmedim kameradan da. Biraz daha yatırabiliriz. Table'ı yatırabilirsek mükemmel olur. Bugün full hareket kasacağım. İshak adam çok güzel kameraman. Harbi diyorum. Çok güzel açıdan çekmiş. Teşekkürler canım.
Eyvallah bebeğim.
Artık alıştım skate parka ya. Biraz daha hareket çalışayım. Daha güzel olur herhalde. Al işte ya. Of. Hocam air. Nasıldı hocam, air alabildik mi güzel? He? Evet mi?
Evet.
Kafa sallıyor ya.
Ya alıyorsun. Şu an buradaki herkesten iyi atlıyorsun air olarak ve uzama olarak.
Teşekkürler.
Sinirli lan bu çocuk bugün.
<laughs> Niye böyle lan, ne oldu buna?
Sen niye bu kadar gerginsin?
Gergin görmüşler abi.
Gergin. Ben de aynı espri yapacaktım bak. Reis takla atıyor. Oho. Ha düştü.
O adam aynı ben ya.
Tamam.
Survival. Come too far to stop now. Make it through and I don't care how. 'Cause I will fight for my survival.
Koltuk vidası kırıldı. Ona vida almaya gidiyoruz.
Var götümde.
Bu da Mustafa hocam.
Mustafa'nın neyse çok açık var ya, şak diye vurasım geldi bana.
Lan düşüyorsun.
Dink diye vursam böyle.
Emre hocamın bisikleti yapılıyor. Emre Üzgün.
Bunlar çoğuyla görüşmüyor. Oğlum.
Pumpla. Geç. O neydi o? Bilerek mi çıkardın ayakları?
Evet.
Bir de geri koydun.
One hand. Deneyeceğim.
Sen gel, ben tutacağım, çekeceğim seni hadi.
Emre'nin kafadan aşağı şarıl şarıl dökmem yok mu şuradan? Al.
Kafanı bir çıktık lan bana.
Lan bak kramp giriyor. Ben hayatımda ilk defa yaşıyorum.
Ağzını açık mı bıraktın?
<laughs> Ağzının kenarından da akıyor amına.
Bacak çek.
Üf bak Tahir abi yükseliyor bak.
Kanka korktum lan.
Hadi direkt gel. Tipe bak.
Geldi hocam.
Video kapağını bu yap. Uf Tahir abim parmaklıklar arasında. Oy.
Ya Efe çek.
Çek çek lan kanka. Ne oldu biliyor musun? Şöyle yap. Götünden mistirdim. Böyle yapıştı amına.
Eleman maymun gibi çıkıyor la. Hiç.
Efe git.
Gelin. Tahir değilsin, Tahir değilsin. Yapma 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 yapma. Oğlum durun. Ya lan durun.
Aa!
Birazcık
Anam. Aa! Aa! Çıkamıyorum lan. Oğlum düşeceğim, vallahi düşeceğim.
Efekan Tahir'le ikimiz binelim.
Abi ah. Şimdi dönüyoruz Burdur'a. Otogara doğru gidiyoruz işte. Yarın bir şeyler yaparsak onları da çekeceğim. Güzel bir şeyler çıkarsa onları da koyacağım. Eğer koymazsam da videoyu belki burada bitiririm.